Ben evlendiğim için siz de oldunuz. Yani ayıp mı evlenmek? Tabii ki seni evlendireceğim. Hayır. Anne. Ben liseye gidebilir miyim? Lisede e, lise, üniversite lise olmadan önce lisede Kore'de okuyabilir miyim? Sen ne diyorsun? <gülüyor> <gülüyor> ne mi? <bileyim? gülüyor> Kore'ye erken gitmek istiyorum şekerim. Leyla çok zenginsin, çok paran var değil mi? O sebeple... evet benim eurolarım. Nerede eurolarım? Hilal senin o paraların <laughs> sadece Kore'ye bir uçak bileti. Kızlar konfetilerimi tamamlayın. Ne çevirsiniz kız ya? Anne sonra... gideceğim. Anne ama ben sonra ben geleceğim. Biraz düşün, yabancı yabancılara laf söylediğim zaman banlıyorum. Lütfen Koreliler <laughs> çok iyi. <laughs> Koreliler çok iyi insanlar tabii. Biz yakın arkadaşız Korelilerle biliyorsunuz. Ama gitme aşkım yani olmaz. Çünkü geçen Suriyelilere laf söyledim, kalıcı ban yedim, hesabık kökten. Bana yedim. Ne? Ya ne saçmalıyorum? Yine Es'in görürüm bana. Şey, ne? O Kore'de... Geçen Suriyelilere laf söyledim, için... hesap kökten. Şey gitti. o Kore değildi, Çin'di. He evet, Çinlilere laf söyledim, ban yedim Kore. Suriyelilere laf söyledim, tam gene ban yedim. Mesela Koreliler bizim kardeşlerimiz, Çin, çok seviyorum. Çin, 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 Çin. Çinliler de çok iyi. Onlar bizim kardeşlerimiz, Suriyeliler olsun. Çin, Hepimiz aynı dünya içerisinde yaşıyoruz. Kardeşiz. Ama Çinler Ha o yüzden mi? Neyse. Ama çiller yapacak iyi yok. Sus sus ban yerim. Dicle teşekkür <laughs> ederim Dicle'cim aşkım ve kusur <laughs> TikTok çinlilerin sus çinliler çok iyi insanlar sen <laughs> çinli mi geleceksin? Çinli mi bir damat yapacağım <laughs> çinli bir gelin yapacağım kendime. Ne? <laughs> o biraz zor ya. Hayır ben evlenmeyeceğim. Kore'ye gideceğiz. TikTok çinlilerin zaten. Ama ben, ya Çin, ben Çin'e Kore'ye gideceğim kıskanma beni. İlaç ise senin kıskanmaz. Ben annemin olduğu yerdeyim. Ekmek yok mu başka? Anne. Var var. Nerede? Anne mi lan? Sherlock. Anne mi? Ya, bi, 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 bi. nerede? Abartma. Bir Sherlock teşekkür ederim Zengin Sevinirken Sherlock. Sevinirken kocun içine düşeceğim anne. <laughs> ya canım benim Sherlock teşekkür ederim. Eski kankam Sherlock. <laughs> Teşekkür ederim. Benim yakışıklı kankam. Kurban verene Teşekkür ederim. Bir tane daha gel. Ay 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 ay. Sherlock. Teşekkür ederim. Sherlock. Bi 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 bi. Teşekkür ederim. Bak birisi demiş ki çok güzel bir yer. Bir yer Hira gitti. Teşekkür Gitsin. ederim Sherlock'cum ya. Hira ama Kore'de hangi yere gittiğine dikkat et. Biri birine gidip çıkmak Ay olsan, teşekkür diğerine valla Çok sağ ol Sherlock'cum. Teşekkür ederim. Diğerine gidemezsin. Ay ya. ay ay. Düşmanlar çatlayın. Düşmanlar. Hira. Teşekkür ederim Sherlock. Ben Kore'ye gideceğim. Ben şu an insanlarla burada muhatap oluyorum. Susar mısınız? En sonunda yine hesabım kapanacak. Başlayacağım şimdi ona çiğne de kıskanma. Sus hesap kapanıyor. Kıskan da kıskan. söylediğim zaman sus. Sus onlara laf söyleye onlar... E söyleme. Onları çok seviyorum sus. Bak Hira gitsin demiş. Ee, çok güzel bir yer demiş. Hira. Sherlock'cum nasılsın? Teşekkür ederim kurban vereni. Gene hangi dağda kurtuldun? Gene tiktoka mı döndün? Bir gidiyor bir geliyor.